Arkadaşlar tost yapma zamanı. Ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. Her şeyimiz hazır. Salamlı tost yapacağız. Şimdi ekmeğimize sürüyoruz. Ben hiç bilmiyorum. Sadece çok az gösterdi annem bana. Ama hiç bilmiyorum arkadaşlar. Çok zor. Biliyorsunuz ki. Ama kadınlar tabii ki de çok iyi yapıyor. Benim babam da bayağı iyi yapıyor arkadaşlar. Bir tanesine şimdi kaşar sürüyoruz. Kaşarlı salamlı olacak. Şimdi tabii ki de üstüne salam. Bu arada bu çok zor iş. Vallahi yapamazsam bana kızmayın. Tadı kötü olursa da. Neyse size şimdi gösterme amaçlı salamlar burada. Nem yam. İlk baş kendim damak tadım iyidir diye tadıyoruz. Çok güzel. Koyuyorum. Tadı güzel. Birkaç tane. Ama kötü olacak gibi gözüküyor. Birkaç tane koyayım. Şimdi bu arada en sonunda tereyağıyla yumuşatacağız. Ama birkaç dakika şurada beklememiz lazım. Şimdi yapıyorum. Üst tarafa da bir tane. Evet arkadaşlar hazır. Şimdi onu tam döndürmemiz lazım düşürmeden. Çok zor iş. Yaptım. Ay gözüküyor biraz ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle gözüküyor. Şuraya koyuyoruz. Aa, dur dur. Kötü arkadaşlar gözüküyor şimdi. Şimdi şöyle yaptım. Fırını açıyorum. Açtım arkadaşlar. Şu an bekliyorum. Anlamadım ben hiçbir şey ya. Bir şey olmuyor. Bir tuşa mı basmamız gerekiyor ya? Anlamadım ben hiçbir şey.
Bir tuşa basmamız lazım galiba. Neyse bir baksın. Vallahi iş çok kötü gidiyor. Ben bilmediğim için. Şuraya bir yere basayım. Anlamadım, bir şeyler yaptım ama. Video kötü gidiyor. Bir yerlere bastım. Yapamadım. Arkadaşlar annem baktı gördüğünüz gibi. Ya. Arkadaşlar şimdi beklemede oldu herhalde. Anlamadım hiçbir şey ama. Bekliyoruz. Olduğunda haber vereceğim, durduruyorum şimdi. Arkadaşlar yanmadıysa yapıyorum. Açtım arkadaşlar. Çok sıcak. Burada elim biraz simsiyah oldu. Alıyorum tabağı, açmalıyız. Şu an fişi çıkardım. Tabağı alıyoruz. Bunun gibi. Arkadaşlar en son arkadaşımla yaptığımda çok kötü olmuştu. Üzümlü, çikolatalı, ismi de Yağız. Yağız'dan sevgiler. Yağız. Şimdi tereyağı sürme kısmındayız. Ben çok kötü tereyağı kısmında. Süreyim biraz, anlamadım ama. Biraz bir elime yapacağım ya. Kirlensin, bir şey olmaz. Tereyağı sürüyoruz. Ellerim çok kötü oldu. Arka kısmına da aynı şekilde. Haydi sağ.
Arkadaşlar tosttan daha çok elim kötü oldu. İlk defa, ikinci defa deniyorum. İlk defa da hiç tereyağı sürmemiştim. Şimdi biraz annem öğretti ama şu an tek yaptım hepsini. Tereyağı sürdüm her yere. Şimdi ellerimi yıkıyorum. Ses duyulacak arkadaşlar zaten. Arkadaşlar kuruladım. Şimdi kuruluyorum. Yıkadım, kuruluyorum. Çok kötü. Aa, üstünden kaldırmamıştım. Bıçakla kaldıracağım. Akıl beynim var. Yavaşça. Bu arada arkadaşlar hiç değmek zorunda kaldım. Biraz iğrenç kokuyor. Şey olmasını bekleyeceğiz. Soğumasını. Arkadaşlar çok kötü gidiyor işler ama ben yapacağıma inanıyorum. Biraz yaptım zaten. Ya. Emsin şunu. Tabii enebilirse. Of, iğrenç kokuyor ellerim.
Böyle yıkayış şeklim olur ya. Arkadaşlar durdurup güzelce ellerimi yıkıyorum. Arkadaşlar ellerimi yıkadım ama burada erimiyormuş. Biraz tost makinesinde eritiyorum. Eller kendi ellerim tekrar yağlandı. 2-3 kere yıkadım ama hala olmadı. Birazdan hemen bayağı emmiş zaten. Yarım saattir bekle şimdi. Bakıyorum. Vallahi billahi emmiş. Arkası. Çok güzel. Sımsıcak. Ben bu tabağa koymak istemiyorum. Burada bayağı tereyağı var ama neyse. Soğumasını bekliyoruz. 5 dakika, 10 dakika. Arkadaşlar soğudu. Şimdi tatma zamanı. Tabağa geçiyorum. Tamam. Müthiş olmuş. Hamburg pizza yapmamı istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.